Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte fesleğenli, mozzarellalı ve domates soslu pizza yapacağız. Hamuru yapmakla başlayacağım ilk olarak. Çünkü hamurun mayalanması var. Hemen başlayalım. Bir bardak suyu kaba aldım. Üstüne bir paket kuru maya koyuyorum. Ve bir yemek kaşığı kadar şeker koyuyorum. Ve karıştıracağım bunları. Bunu iyice bu şekilde karıştırdım. Şimdi 5 dakika bu böyle aktifleşecek. Onu bekleyeceğiz 5 dakika. Maya kenarda aktive olurken süt ve sıvı yağı karıştıracağım. Bir su bardağı süt koydum. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Şimdi burada 4 bardak unum var. Bunun içine bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Karıştırıyorum. Unu zaten yoğuracağımız için çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Şimdi sütlü zeytinyağı karışımının içine mayalı karışımı döküp karıştırıyorum. Unu azar azar ekleyip karıştırıyorum artık hamur olana kadar. Hamurumu yoğurdum. Ben birazcık daha un ekledim. Ama benim bardağım su bardağından birazcık küçüktü. O yüzden biraz daha ekledim. Belki sizinki tam su bardağıysa tam 4 bardak gelebilir. Siz ona göre yapın. Fırını ısıttım. 180 derecede böyle birkaç dakika. Yaklaşık böyle 50-60 derece gibi ılık bir ısıya şimdi hamuru mayalanmaya atacağım. Şöyle üstünü kapattım. Bir saat boyunca mayalanacak. Şimdi pizzanın tabanına süreceğim domates sosunu hazırlıyorum. Şöyle 3-4 yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. 2 yemek kaşığı kadar ketçap koyacağım. 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke, yaklaşık 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Şimdi birazcık kıvamı için su ekliyorum. Suyu dikkatli ekleyin bu arada. Şöyle 2-3 yemek kaşığı falan oldu. Çok azıcık daha ekliyorum. Şöyle bir kıvam olması lazım. İstediğiniz bir baharat varsa içine ekstra ekleyebilirsiniz. Karabiber falan. Ben eklemedim. En son üstüne kekik atacağım. İsterseniz siz kekiği sosa da ekleyebilirsiniz. Şimdi pizzanın üstüne koyacağım malzemeleri hazırlayacağım. Fesleğen var. Yaklaşık bir demetten biraz daha fazla fesleğen. Bir tane böyle büyük domates, bir top mozzarella. Ben böyle lor peyniri kullandım. Bir de beyaz peynir. Bu kadar malzemeden 2 pizza çıkartacağım ben. Siz daha fazla malzemeli ya da daha az seviyorsanız ayarlarsınız onu. Şimdi mozzarella'yı ve domates dilimleyeceğim.
Şöyle bir dilimi de yarıya böldüm. Şimdi domates dilimleyeceğim. Fesleğenin bazı yaprakları çok büyük olduğu için bunları ikiye böleceğim böyle elimle. Hamurum bir saat boyunca mayalandı. Şimdi bu hamuru ikiye böleceğim ve pizza şeklini vereceğim. Bir yuvarlak şekli vereceğim. Olduğu kadar. Yağladığım tepsiye koydum bu arada. Zeytinyağıyla yağlayıp fırçayla dağıttım. Şöyle elimle açıyorum. Kenarlarını birazcık ortalarına göre daha kalın bırakıyorum. Fırını da bu arada 180 derecede açtım. Şu an ısınıyor. Bu şekilde şekil verdim <laughs> elimle. Çok ince olmamasına dikkat edin. Bu kalınlıkta olabilir aşağı yukarı. Yani tepsinin rengi görünmüyor. Şimdi şu hazırladığım domatesli sostan döküyorum tabanına. Elimle yayıyorum. Lor peynirinden koyuyorum. Beyaz peynir koyuyorum. Onu da böyle ufalayarak koyacağım. Şimdi kekik atacağım üstüne birazcık. Üstünden böyle incecik zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdi diğer tepsiyi de hazırlayacağım. Onu da hazırladıktan sonra ikisini birlikte atacağım. Bu arada mozzarella ve fesleğeni koymadım üstüne. Onları fırında piştikten yaklaşık bir yarım saat sonra üstüne dizeceğim. Ki kurumasınlar, lezzetleri gitmesin diye. 180 derecede önceden ısıttığım fırına atacağım. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, elim yandı. Fırından pişmeye yakınken çıkardım böyle bir 10 dakikası kaldığında. Mozzarella ve fesleğenlerini koyuyorum. 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika pişti. Şimdi üstüne taze fesleğen koyacağım birazcık daha. Kesiyorum pizzayı şimdi. Eğer siz daha ince pizza seviyorsanız, isterseniz hazırladığım hamuru 3'e bölüp de 2'ye bölmek yerine o şekilde de yapabilirsiniz. Ben böyle birazcık daha kalın yaptım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.